51.782 liradır. 1-1-1997, 1-1-31-12-1997 tarihleri itibariyle Mudanya Esnaf ve Küçük Sanatkarlar Odası'nın kesin hesap raporudur. Gelirler 2 milyar 779 bin 621 bin 865 bin lira. Giderler 2 milyar 779 bin 621 bin 865 liradır. 98 yılına ait kesin hesap raporudur. 8 milyar 521 bin 950 bin lira. Giderler 8 milyar 521 bin 950 bin liradır. Tamam Sayın Başkanım.
Denetim kurulu raporunun okunmasını rica edeyim.
Esnaf ve Küçük Sanatkarlar Odası'nın 96, 97, 98 yıllarına ait denetim kurulu raporudur. Mudanya Esnaf ve Küçük Sanatkarlar Odası'nın 96, 97, 98 yıllarına ait gelir giderleri tarafımızdan incelenmiş olup aşağıya maddeler halinde çıkarılmış bulunmaktadır. Sayın Genel Kurulumuza arz ederiz.
Ali Bey, bir dakika. Değerli arkadaşlarım, sessizliğimizi muhafaza edersek okunan raporları daha iyi anlarsınız. Teşekkür ediyorum.
2. Kasa gider ve gelir defterinde görüldüğü gibi 1-1-96, 31-12-96 tarihleri arasında gerek masraflar gerek gelirler yasal şekilde işlem görüldüğü, vergi ve sigorta primleri süresinde içinde ödendiği, yatırıldığında itina gösterilmiş bulunmaktadır. 8 milyar 819 milyon 351 bin 780 Türk lirası gelir sağladığı, buna karşın 719 milyon 985 bin lira gider olduğu, Halk Bankası vadeli hesapta 23 milyon 72 bin lira olduğu saptanmıştır. 1-1-1997 31-12-97 tarihleri itibariyle 2 milyar 779 bin 621 Türk lirası sağlandığı, buna karşın mevcut 368 milyon 111 bin lira kasa mevcudu olduğu, kasa mevcudunun sıfır olduğu saptanmıştır. Yukarıda yıllara göre maddeler halinde tespit ettiğimiz gerek masraflar, gerek gelirlerin yasal şekilde işlendiği ve yöneticilerin başarılı olduğu sonucuna varılmıştır. İş bu denetim kurulu raporunun altı nüsha olarak tarafından tanzim edilmiştir. Denetim Kurulu Tamer Aktürk, Denetçi Aziz Sözal, Denetçi Mehmet Özmez.
Teşekkür ediyorum. Değerli arkadaşlarım, 1996, 97 ve 98 yıllarına ait Yönetim Kurulu faaliyet raporu, kesin hesap raporları ve Denetim Kurulu raporunu dinlediniz. Bu raporlar hakkında müzakere açıyorum. Raporlar hakkında söz almak isteyen var mı?
Raporlar hakkında söz almak isteyen olmadığına göre evvela yönetim kurulu faaliyet raporunu oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler lütfen işaret buyursun. Teşekkür ederiz. Etmeyenler yönetim kurulu faaliyet raporu kabul edilmiştir. 1996, 97 ve 98 yıllarına ait kesin hesap raporlarını oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler lütfen işaret buyursun. Teşekkür ederiz. Etmeyenler kesin hesap raporu kabul edilmiştir. Denetim kurulu raporunu oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler lütfen işaret buyursun. Teşekkür ederiz. Etmeyenler denetim kurulu raporu da kabul edilmiştir. Buna bağlı olarak yönetim kurulu ve denetim kurulu ibraları var. Yönetim kurulu ibra edenler lütfen işaret buyursun. Teşekkür ederiz. Etmeyenler yönetim kurulu ibra edilmiştir. Denetim kurulu ibra edenler lütfen işaret buyursun. Teşekkür ederiz. Etmeyenler denetim kurulu ibra edilmiştir. Sayın Başkan, ibra edildiniz mi? Teşekkür eder misiniz arkadaşlar?
Efendim, <clears throat> ben 2-2,5 aylık bir başkanım. Allah rahmet eylesin Mustafa Nar'ın yönetiminden seçildim. 9 arkadaşımız ittifakla beni seçti. O yönetimdeydim. Sağ olsunlar beni başkan seçtiler. Siz de raporları kabul ettiniz. Çok çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Ben teşekkür ediyorum. Şimdi 1999
Basılı evrak 2 milyar lira, kırtasiye 2 milyar 700 milyon lira, genel kurul giderleri 200 milyon lira, çıraklık fonu 500 milyon lira, demirbaş 2 milyar 500 milyon lira, müteferrik masraf 6 milyar lira, muhasebe gideri 13 milyar lira, gelir fazlalığı 230 milyon, toplam 46 milyar lira. Tamam.
Evet. Çalışma programı.
Esnaf ve Küçük Sanatkarlar Odası'nın 1999 yılı çalışma raporudur. Değerli üyelerimiz, değerli oylarınızla iş başına geldiğimiz günden beri sizlere layık olmaya çalışmaktayız. Bildiğiniz gibi geçtiğimiz günlerde kaybettiğimiz esnaf babası Mustafa Nar'ın yerine yönetim kurulumuz bu önemli görev, onurlu görevi bana vermiştir. Kendilerine huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Ayrıca seçildiğimden bugüne kadar yardımlarından dolayı başta Belediye Başkanımız Sayın Erol Demirhisar'a, Güzelyalı Belediye Başkanı Sayın Ali Kaya'ya, Zeytinbağı Belediye Başkanı Feridun Cülenci'ye teşekkürü borç bilirim. Değerli arkadaşlar, son ekonomik kriz esnafımıza büyük zarar vermiştir. Bunun yanı sıra büyük alışveriş merkezleri de küçük esnafımıza yaşama hakkı tanımamaktadır. Üstüne üstlük bu da yetmezmiş gibi Mudanya dışından özellikle ilçe pazarının kurulduğu günler yaz mevsiminde yabancı vergi vermeyen seyyar esnaf da buradaki vergi ödeyen, personel çalıştıran, elektrik su parası ödeyen esnafımızı mağdur etmektedir. Son çıkan basit usul vergi yasasıyla mağdur olan bu esnaf rahatlamaktadır.
Odamıza müracaat etmek yasa gereği limon satmak bile mümkün değildir. Odamıza müracaat etmeden limon satmak bile mümkün değildir. Belediye, maliye ve odamızdan oluşacak ekipler kontroller vasıtasıyla konunun üzerine gidecektir. Değerli üyelerimiz, sizlere tavsiyem faizli para kullanmayın. Büyümek yerine mevcudu muhafaza etmeye çalışın. Esnafımızın Mudanya'mız büyümektedir. Bu büyüme neticesinde esnafımız tarifelerini görülür bir yere asması uygun görülmüştür. Değerli üyelerimiz, bu onurlu görevi bize verirseniz 203 veya 300 dükkanı bulunan bir sanayi bölgesi yapmayı düşünüyoruz. Bu işlemi odamızın oluşturacağı kooperatif marifetiyle yapacağız. Bunun örneği Güzelyalı'da <clears throat> vardır. Ayda 12 milyon 500 bin lira aylık ödemesi olan kooperatifin şu an 46 milyar parası vardır. Arsası şullandırma için Güzelyalı Belediye Meclisi'ndedir. Neden Mudanya'da da olmasın? Hepimizin bildiği gibi mevcut sanayi bölgesi ihtiyaca cevap vermemektedir. Ayrıca Bağkur Bursa Bölge Müdürlüğü'nden aldığımız sağlık karnelerini 15 günde bir odamız personeli tarafından alacaktır. Siz sayın esnafımızın böylelikle Bağkur'da uzun kuyruklarda beklemeyecek, bu sorun da ortadan kalkmış olacaktır. Değerli arkadaşlar, sözlerime burada son vermeden önce hayatım boyunca olduğu gibi bu görevde de Atatürk ilke ve inkılaplarını, laik Türkiye Cumhuriyeti'ne bağlı kalacağıma namusum ve de şerefim üzerine söz veriyorum.
Çok teşekkür ederim. Muhterem arkadaşlarım, 1999 yılı bütçesi ve çalışma programı okundu, dinlediniz. Bu her iki rapor hakkında müzakere açıyorum. Her iki rapor hakkında söz almak isteyen var mı? Olmadığına göre evvela bütçeyi okunduğu şekilde oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler lütfen işaret buyursun. Teşekkür ederiz. Etmeyenler bütçe kabul edilmiştir. Hayırlı olsun. Çalışma programını oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler lütfen işaret buyursun. Teşekkür ederiz. Etmeyenler çalışma programı da kabul edilmiştir. Teşekkür ederim.
Bunları sonradan yazıp vereceğiz. Bir eksiklik var gündemde. Birlik tarafından gündeme alınması istenen yetkiler var. Bu yetkileri aldıracağız. Birkaç madde var. Sonradan onları ben ilave edeceğim. Muhterem arkadaşlarım, gündemde olmayan bir şeyi söyleyeceğim. Ancak gündemde olması gerekiyordu, koyulmamış. Şimdi birlik tarafından gündeme alınması istenen yetkiler var. Bu yetkileri tüm odalarda aldırıyoruz. Bu yetkilerin aldırılması sebebi de şudur. Şimdi seçilecek yeni yönetim kurulu bazı hizmetler yapacak. Bu hizmetleri yaparken sizleri bir daha rahatsız edip de sizden tekrar yetki istemesinler diye bu yetkileri her genel kurulda aldırıyoruz. Ve bu yetkiler seçilecek yönetim kurulunun emrinde olacak ve o yetkileri lüzum ettiği zaman kullanacaklar. Bu yetkiler şöyle sıralanıyor. Evvela yer almaya, inşaat yapmaya, ödünç para almaya, yalnız ödünç para verme yetkisi yok, onu biraz da söyleyeyim. Bütçenin %5'i kadar rakamla öğrenci okutmaya, yine kamu kurumu niteliğinde olan kuruluşlara %5'i kadar yardım yapmaya gibi buna benzer yetkiler var. Üyelerin görüşleri, görgülerini artırmak için yurt içi, yurt dışı gezileri var. Bu yetkileri bu okuduğum şekliyle müzakereye açıyorum. Bu mevzuda söz almak isteyen varsa söz vereyim, müzakere edelim. Yoksa oylarınıza sunacağım ve bu yetkileri yeni seçilecek yönetim kuruluna vermek üzere oylamaya sunacağım. Söz almak isteyen var mı? Olmadığına göre bu okuduğum yetkileri yönetim kuruluna verenler lütfen işaret buyursun. Teşekkür ederiz. Vermeyenler yönetim kuruluna bu yetkiler verilmiştir. Değerli arkadaşlarım, gündemimizin dilekler maddesine gelmiş oluyoruz. Dilekler maddesine söz almak isteyen var mı? Ben söz almak isteyen olmadığına göre aramızda değerli misafirlerimiz var. Onları ben size tatbik etmek istiyorum. Türkiye Esnaf ve Sanatkarlar Konfederasyonu Merkez Birliği Murahhas Azası Sayın Bahri Şarlık aramızdadır. Kendisine teşekkür ediyorum.
Bursa Esnaf ve Sanatkarlar Odalar Birliği Başkan Vekili Sayın Eray Aycan aramızdadılar. Kendilerine hoş geldiniz diyorum. Teşekkür ediyorum. Bursa Kuaförler Odası Başkanımız ve aynı zamanda Berberler Federasyonu Genel Başkan Vekili Recep Gafur aramızdalar. Kendilerine hoş geldiniz diyorum. Teşekkür ediyorum. En eski başkanımız Sayın Caner Güngör. Çok sevdiğim ve her zaman hürmetle andığım Sayın Caner Güngör aramızda. Kendilerine hoş geldiniz diyorum. Çok teşekkür ediyorum. Doğru Yol Partisi Mudanya İlçe Başkanı Sayın Nadir Ankaralı aramızda bulunuyorlar. Kendilerine hoş geldiniz diyorum. Anavatan Partisi İlçe Başkanı, Mudanya İlçe Başkanı Sayın Süleyman Ünver aramızda. Kendilerine hoş geldiniz. Teşekkür ediyorum. Cumhuriyet Halk Partisi İlçe Başkanı Sayın Soyer Kazaner aramızda bulunuyorlar. Kendilerine hoş geldiniz. Mudanya Esnaf Kefalet Kooperatifi Başkanımız Sayın Ekrem Binbirçiçek aramızda. Ekrem Binbirçiçek aramızda. Kendilerine hoş geldiniz. Teşekkür ediyorum. Yine Bursa Lokantacılar Odası Başkan Vekili Sayın Abidin Özen ve yönetim kurulu arkadaşlarımızda kendilerine hoş geldiniz. Teşekkür ediyorum. Göremediğimiz veya unuttuğumuz misafirler varsa isimlerini alalım, onları da okuyalım.
Halk Bankası Müdürümüz var Suat Bey.
Evet, Halk Bankası Müdürümüz aramızda.